Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu söylememde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum videoyu izleyip izlememek tamamıyla sizlere kalmış ve bundan dolayı da şu kadar dakikamı yedim, bu kadar dakikamı yedin, anam zıkkım olsun gibilerine söylemler söylemezseniz sevinirim. Evet, şu anda çekmekte olduğum videoyu da vesile olan olay şu. Malumunuz bundan 20-25 gün önce İzmir'den Sakarya'ya VIB Turizm'in saat gece 12 arabasıyla 54 AGT 520 plakalı araçla malumunuz bir Sakarya yolculuğum oldu. Ve burada gerek şoförün, gerek yedek şoförün, yedek kaptanın, gerekse muavinin yakın davranışlarından dolayı da ve sonrasında asıl önemli olan kısım bu. 4.08 yani 4 Ağustos 2020 tarihinde saat 10.30'da Adapazarı Sakarya terminalden İzmir Otogar'a gene bir yolculuğumuz oldu ailecek. Ve burada da kaptanı, otobüsün kaptanı, yedek kaptanı ve muavini Ercan Karakılıç'ı gerçekten de VIB Turizm'in 54 AGT 523 plakalı Sakarya'dan İzmir'e olan 10.30'da kalkmış olan 4 Ağustos 2020 tarihindeki aracında yolculuk yaptım ve burada kaptanı, yedek kaptanı ve muavini Ercan Karakılıç'ın şeyiyle çekiyorum. Bugünkü videomuzun konusu da açıkçası biraz otobüs şoförleri, muavinleri ve kamyon şoförlerini, tır şoförlerini, uzun yol kaptanlarını ithafen yapacağım. Ve bu videonun sonunda lütfen arkadaşlar işte şu kadar dakikamı yediniz, bu kadar dakikamı yediniz, işte Özfen bu otobüs şoförleri üstünden, kamyon şoförleri üstünden, muavinler üstünden rant sağlamaya çalışıyor gibilerine sakın yanlış anlaşılmasın. Özellikle bunun altını çizerek söylüyorum. Gerçekten adamların işi çok zor. Ve en son yaptığımız yolculukta, yani Adapazarı'ndan İzmir'e gelirken türlü insanlar var arkadaşlar. Ve gerçekten Ercan kardeşim, o kadar otobüs yolculuğu yaptım. O kadar seyahat şeyim oldu, deneyimim oldu. Gerçekten adam işini layığıyla yapan insanlardan birisi. Ve hatta bununla ilgili ben VibTurizm müşteri hizmetlerini arayıp da teşekkür şeyini de yaptım yani. Ki kimse yapmaz bu memnuniyeti. Ve Ercan kardeşim diyorum bakın. O kadar yakındı ki çocuklara karşı olsun. Yani bir tek bizim çocuklara karşı değil yani. Necip Erinç'e veyahut da Yıldız Sima'ya karşı değil. Diğer çocuklara karşı da çok yakın davrandı. Ama gel gelin bir tatsızlık oldu. O da Ercan'dan kaynaklı değil. Bir tane köpekli bir bayan bindi. Yani köpeğin kafesi elinde fakat köpek de kafeste olması gerekirken elindeydi ve bayanın arkasında oturan vatandaş köpeğe karşı alerjisi olduğundan bir hapşurma, tiksirme, işte nefes alamama gibi durumlara söz konusuydu. Ve işin kötüsü bir de bebek de vardı. Bebek de çok huysuzdu. Yani 3-4 aylık bir bebek vardı. Ve Ercan bu şeyle uyarı yaptı ve tartışma çıkarttı kadın. Ve haksız olmasına rağmen VIB Turizm'in merkezine şikayet etmiş bu bayan. Ya bakın arkadaşlar, yani bu adamlar, özellikle şoförler kelle koltukta gidiyorlar. Yani bırakın yani orada 48 veyahut da 50 kişilik veyahut da 56 kişilik kişilerin canını taşıyorlar. Canı emanet. Ve bu kişilerin bütün sorumlulukları bundayken trafikteki diğer sürücülerin yapmış oldukları hataları da bertaraf etmek zorundalar. Ve o kadar zorlu meslekleri var ki arkadaşlar bu kişilerin. Yani bu videoyu da bundan dolayı yapıyorum. Umarım özellikle kelimelerimi seçerek kullanmaya çalışıyorum. Çünkü neden? Rencide etmemek için, kırıcı olmamak için. Çünkü hakikaten adamlar ailelerinden, çocuklarından, eşlerinden uzakta bu görevleri yapıyorlar ve yatarlı gidiyorlar. Mesela benim seyahat ettiğim, yani Sakarya'dan İzmir'e gelirken ki seyahat ettiğim araba 10.30'da Sakarya Otogar'dan, yani Adapazarı Otogar'dan kalktı. Sonrasında saat 18-18.30 gibi İzmir Otogar'a vardı. Ve bu adamlar bir gece yatara kalıp tekrar ertesi günü saat 10.30 arabasıyla Sakarya'ya döneceklerdi arkadaşlar. Yani işlerinin zorluklarını buradan tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Ve hakikaten sizlere şunu söylememde fayda var. Allah yardımcıları olsun. Hatta bazen TikTok videolarında da izliyorum otobüs şoförlerinin veya da muavinlerinin yaptığı videoları.
Gerçekten adamlar stresini atmak için ya TikTok'ta veyahut da YouTube'da videolar yapıyorlar. Örneğin mesela buradan YouTube'da video çeken Nazım Zeki Uysal'a da ayrıyeten selam olsun. Gerçekten adamların işleri çok zor. Mesela Nazım Zeki Uysal şu anda düğün oldu bildiğim kadarıyla. Düğün yapacaktı. Oldu da bildiğim kadarıyla. Allah mesut bahtiyar etsin. Yani Allah yardımcısı olsun her şeyden önce. Ve birçoğunuz bu videoyu boş bulabilir. Birçok kişi bu videoyla ilgili çok eleştiri alabilir, dislike alabilir. Hiç umurumda değil. Ben şunu biliyorum. En zor sanat insanlarla uğraşma sanatıdır arkadaşlar. Yani tamam, ben de sizlere video çekiyorum, sizlerle muhatap oluyorum vesaire ama onlar birebir muhatap oluyorlar arkadaşlar. Yani iti var, uğursuzu var. Yani örneğin mesela ben size bir şey anlatayım. Sakarya'dan gelirken arkamda etnik ayrım gibi olmasın ama tipi kayık bir karı koca vardı mesela. Çaprazımızda Suriyeli bir vatandaş vardı. Yani ben bunlarla mesela yolculuk yapmak istemem şahsen. Çünkü neden? Ama gel gelelim bunların öyle bir şansı yok. Yani ben size bilet satmıyorum deme imtiyazları yok. Her şeyden önce. Bakın mesela benim sosyal medya gruplarında, Facebook'ta, Instagram'da yapamam da Facebook'ta özellikle gruplarda ayıklayabiliyorsun istemediğin kişilere. Fakat şeyi yapamıyorsunuz. Yani birebir ilişki halinde olduğun kişilerle, diyalog halinde olduğun kişilerle bunu yapamıyorsunuz. Gerçekten yapamıyorsunuz. Örneğin mesela o kadın. O kadar dengesiz birisiydi ki kadının bakışlarında hayır yoktu bir kere. Örneğin orada ilk binerken bezdirmiş herhalde birisine ve orada eşim şunu söyledi. Birisi arkadan laf söylemiş. İşte köpeğin ne işi var arabada gibilerine. O da demiş o da benim evladım. O da bir insan. O da benim evladım. Ya sen ilk önce insanlara saygın olsun da köpeğe sevgini öyle göster. Neyse. Yani demek istedim, şu anki videoyu bitireyim artık. Biraz uzun olacak. Ve buradan Ercan'a şunu da söyleyeyim yeri gelmişken. Ercan, Adapazarı değil, diyemedim. Adapazarı değil Sakarya. Bak, Adapazarı değil Sakarya. Yani 54 plaka eşittir Adapazarı değil. 54 plaka eşittir Sakarya. Kendine iyi bak. Kazasız belasız iyi yolculuklar diliyorum kardeşim. Tüm mesai arkadaşlarınla beraber, abilerinle, kaptanlarınla, muavin arkadaşlarınla beraber. Tüm herkesle Kazasız belasız yolculuklar diliyorum. Bir de bunun yanında bir eleştiri de yapmak istiyorum VibTurizm'e açıkçası. Daha doğrusu iki eleştiri yapacağım videonun sonunda. Birincisi, müşteri hizmetlerinde aranıldığında kesinlikle açılmıyor. Bunu düzenlemelerini. İkincisi de biraz kişisel bir istek olacak ama Metro Turizm daha önceden Akyazı, Sakarya, yani Adapazarı diyeyim artık, İzmir veyahut da Bodrum arabası vardı. Fakat VibTurizm Sakarya firması olmasına karşın sadece Adapazarı otogardan kalkıyor arkadaşlar. Bunu eğer bir düzenleme yapılırsa, ki VIP Turizm'in ben kooperatif firması olduğunu biliyorum ve bu kooperatif firmaları gerçekten de imtiyazları çok çok fazla olduğunu da hatırlatmamda fayda var arkadaşlar. Sadece bu benimki bir istekti ama öbür türlü hizmetleri, bilet fiyatları, gerek personelinin kalifiyeli olması, eğitimli olması, güler yüzlü olması gerçekten büyük etken ve benim memnuniyet derecem kat ve kat arttı. Bundan dolayı da VibTurizm'e başta olmak üzere tüm VibTurizm personeline teşekkürü bir borç biliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.